iki bin yirmi beşin henüz ikinci ayında olmamıza rağmen ons altın sene başında iki bin altı yüz dolarken şu an iki bin dokuz yüz dolarlarında üzerinde fiyatlanmakta. Peki bu talep neden oluştu? Bir kere bunun en büyük nedeni zaten Trump'ın gümrük tarifeleriyle başlattığı ticaret savaşları, ardından Grönland ve Panama kanalı üzerinden dünyadaki gerilimi ve stresi arttırması oldu. Bu gerilim ve stres artınca peki ne oldu? Tabii ki yıllardan beri yatırımcılar tarafından güvenli bir liman olarak algılanan altına bir talep yöneldi, bir talep oluştu. Haliyle özellikle son haftalarda ons altında zirve tazeleme hareketlerini net bir şekilde görebiliyoruz. Şu an için iki bin dokuz yüz otuz iki dolarlarda fiyatlanan ons altın iki bin dokuz yüz kırk altı dolarlarda önemli bir direnç seviyesiyle karşılaşacak. Ve daha sonrasında en önemli satış noktası ise üç bin dolar seviyesi olacaktır. Çünkü bu üç bin dolar seviyesi altının makro yükselen kanalının üst bandını temsil etmekte ve buraya her defasında geldiğinde kar realizasyonları ile karşılaşmış durumda. Peki temel anlamda altının fiyatının düşmesine sebep olabilecek en büyük olay hangisi olabilir? Tabii ki doların daha fazla kuvvetli kalması. Baktığımız üzere A B D tarafında enflasyonun beklentiler üzerinde gelmesi ve haliyle Fed'in iki bin yirmi beş yılındaki faiz indirim süreçlerinin daralması ve hatta beklentiler dahilinde belki de hiç faiz indiriminin gerçekleşmeyecek olması altını negatif etkileyebilecek gelişmeler arasında.